Selam gençler. Apple Watch'lar çok güzel bir seviyeye geldi diyebilirim. Watch O S on biri yaklaşık bir ay sonra hepiniz saatlerinize kuracaksınız. Belki bir aydan daha az kaldı. Ve bu güncellemeyle Apple Watch'lar gerçekten bir level atladılar bazı konularda. Özellikle benim takıldığım, eksik bulduğum bazı şeyler vardı. Bunlar düzeldi. Yeni özellikler geldi. Yeni kişiselleştirmeler geldi. Yeni sağlık özellikleri ve fitness özellikleri geldi. Bu videoda hem yeni gelen özellikleri hem benim kendi keşfettiğim hem de böyle kıyıda köşede kalmış Apple'ın bahsetmediği özellikleri size aktaracağım arkadaşlar. Birincisi fitness özelliklerinden başlamak istiyorum. Artık fitness hedeflerini planlayabiliyoruz. Bu o kadar eksik bir konuydu ki Apple Watch'u sevmeme nedenlerinden birisi de buydu. Günlük kendinize işte kalori hedefi koyabiliyorsunuz. Benim bin kalori ve bu hedefleri tutturduğunuzda size ödül veriyor, motivasyonunuzu sağlıyor. İnsan bir günde iki günde dinlenmek ister kardeşim yani. Bunu belirtemiyorduk. Artık belirtebiliyoruz. Yani pazartesi, salı, çarşamba bin kalori, perşembe, cuma sıfır kalori diye günlere göre kalori hedeflerimizi değiştirebiliyoruz. Yani spor özellikleri olan bir akıllı saatte mutlaka olması gereken bir şeydi. Bakın tam on birinci sürümde geliyor. Bu da biraz komik bir durum ama geldi. Çok güzel. İsterseniz bunu yapamadığınızda da, yani o gün hedefini tutturamadığınızda da bu hedefleri erteleyebiliyorsunuz. Bu özellikle geldi. Güzel, bak bir sınıf atladık spor konusunda. Antrenman sonrası efor sorusu sormaya başladı. Onu fark ettim ben. Eforla ilgili çünkü yeni güncelleştirmeler var. Siz sporunuzu yaptığınız antrenmanı buradan bitir dediğinizde size soruyor nasıl bir yoğunluktaydı bu antrenman diye. Aslında kendisi hesaplıyor yoğunluğunu tabii ki kalp atış hızınızdan, yaktığınız kaloriden, süreden, ama bir de size soruyor. Herhalde biraz doğrulamak ve algoritmayı geliştirmek için yaptıklarını düşünüyorum ben bunu. Buradan hemen kendiniz işaretleyebiliyorsunuz. Bunu antrenman yükü diye yeni bir özellik getirdiler. Büyük ihtimalle bunun için kullanıyorlar. Antrenman yükü de şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, siz düzenli spor yapıyorsanız sizin son yedi günlük performansınızı son yirmi sekiz günlük performansınızla sürekli kıyaslayarak size bir veri sunmaya başlıyor. Fakat ben bu özelliği kullanamadım. Tahmin ediyorum ki Apple Watch kullananların yüzde doksan dokuzu da kullanamayacak. Çünkü bunu kullanabilmek için yirmi sekiz gün boyunca Apple Watch'u yatarken kullanmanız gerekiyor. Birazdan geleceğim, uykuyla ilgili yeni geliştirmeler var, sağlıkla ilgili. Bunu kullanmanız gerekiyor ki sizin uykudaki durumunuza göre de bir performans analizi yapıyor. Dolayısıyla sürekli aktif olarak kullanmanız gerekiyor. Ben saati kurduğumdan beri kullanıyorum. dokuz gün kaldı diye uyarı veriyor. Yani bu analizleri henüz ben de göremedim arkadaşlar. yirmi bir gündür takıyorum. <laughs> Düşünün gece yatarken. dokuz günüm kalmış. Ama güzel görünüyor. Yani en azından fitness'la ilgili size yeni bir veri daha sunacak. Bu güzel bir özellik olmuş. Antrenmanda durum denetleme özelliği geldi. Bu durum denetleme özelliği aslında mesajlar uygulamasına geldi. Bu nedir? Sevdiklerinize diyelim ki koşuya çıkıyorsunuz. Apple örneği öyle vermiş. Gece koşuya çıkıyorsun. Hemen buradan sevdiğin birine durum denetlemeyi bildiriyorsun. Diyorsun ki ben bir saat koşacağım. Bir saat boyunca koştu. Senin saat yokluyor. Diyor ki Hop, iyi misin? İyiyim dediğin zaman sorun yok ama iyiyim diyemiyorsan başına bir iş gelmiş anlamına geliyor ve hemen orada belirttiğin sev- sevdiğinize mesaj gidiyor. Onu uyarıyor arkadaşlar. Bu güzel bir özellik açıkçası bana sorarsanız. Su kilidi var. Antrenman yaparken ekran kendi kendine çalışabiliyor. Ben bunu hep kullanıyorum. Yeri değişti. Önceden antrenman ekranındaydı. Şimdi denetim merkezi düğmesine bakarak denetim merkezinden su kilidini aktifleştirebilirsiniz. Bu da ekstra bilgi olarak benim fark ettiğim kollardan birisiydi arkadaşlar. Fitness konusunu kapatıyorum. Demek isterdim ki saatlerin şarjı artık daha iyi gidecek falan ama onunla ilgili tabii ki bir güncelleme yok. O güncelleme ancak donanımsal olabilir. Ama bu videonun sponsoru McDodo'nun yeni bir ürünü var. bin iki yüz miliamperlik bir powerbank, Apple Watch Powerbank arkadaşlar. Type-C portundan şarj ediyorsunuz. Kolayca üstüne saatinizi koyduğunuzda zaten MagSafe özellikli klasik Apple Watch şarjı gibi saatinizi şarj edebiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Üzerinde ekran var. Hatta şöyle göstereyim. Ekranı sayesinde içinde kalan şarj durumunda denetleyebiliyorsunuz. Apple Watch'la test ettiğim zaman Apple Watch diğer işte Watch altı, yedi, sekiz, dokuz ya da S E, S E iki modellerine göre tam iki kat daha fazla bataryaya sahip bu saat. Bu saati sıfırdan yüze şarj ettiğimde yüzde seksen beşe kadar doldurdu. Bu da demek oluyor ki normal Apple Watch'ları yüzde yüze kadar doldurursunuz. İkinci şarja başladığınızda da yüzde yetmiş seviyelerine, altmış yetmiş beş seviyelerine kadar yine şarj edebilirsiniz. Yani Apple Watch'ları, klasik Apple Watch'ları birden fazla şarj edebiliyorsunuz. Bu özellikle tasarımda güzel yapmışlar. Anahtara, çantaya takabilirsiniz. Özellikle böyle kabin memurları falan çok düzensiz yaşıyor ve Apple Watch'un şarjı sürekli bitiyor arkadaşlar. O tarz kişiler için ya da kamp yapan kişiler için falan güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü saatin nerede ne zaman şarjı biteceği belli olmuyor. Bittiği zaman çıkarırsın hemen çantandan takarsın. Saatsiz, şarjsız kalmamış olursun. Maalesef Apple Watch'ların eksiği bu. Onu da bu şekilde McDodo'nun bu ürünüyle en azından tamamlayabiliyorsunuz. Gayet şık ve tatlı bir şarj aleti olmuş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir de geçen sene yine bu şekilde Powerbank kampanyasından bahsetmiştim. Bayağı alanlar olmuş. Özellikle otuz binlik gerçekten iyi fiyata gelmişti. Stoğu bitmiş ama yenisi gelebilir. Aşağıdaki linkten kontrol edebilirsiniz. Watch'ların Powerbank'li şarj aletini hem de hem de Powerbank'lerin linkini koyacağım arkadaşlar. Yine böyle yirmi binlik ve on binlik seçenekleri de var. Bunlara da bakabilirsiniz. Ama otuz binlik çok iyiye geliyordu. Yanında kablo hediyesi falan, fiyatı çok iyiydi arkadaşlar. Zaten ihtiyacı olan, akıllı olan adamlar almış, stoğu bitirmiş. Ama yenisi gelebilir dediğim gibi. Şimdi gelelim sağlık özelliklerine. Apple Watch ile ilgili yeni geliştirilen sağlık özellikleri. Artık sonunda geldi dediğim bir özellik. Otomatik uyku takibi özelliği geldi arkadaşlar. Çok gerizekalıca bir durumdu. Yani saate ben uyuyorum falan demen gerekiyordu. Uyku odağında çalışıyordu sadece. Uyku odağında kurabiliyorsun. Yani işte akşam onda yatarım, yedide kalkarım diyorsun. O gün yedide değil ona kadar uyuduysan yedi ile on arasındaki uyuduğun veri saate kaydolmuyordu falan, saçma sapan. Şimdi akşam kaçta uyursanız uyuyun, kaydetmeye başlıyor. Sabah kaçta uyanırsanız uyanın, uyandığınızı anlıyor. Çok şükür. Ben bu saate gerizekalı falan demiştim sırf bu yüzden. Artık yani Apple Watch'lar akıllı bir saat diyebiliriz arkadaşlar.
Yeni sağlık özelliği geldi. Yaşam bulguları diye bir özellik geldi. Bu aslında saatin içindeki işte oksijen sensörü, kalp sensörü, solunum, bilekten sıcaklık, uyku süresi gibi verileri toparlıyordu saat zaten ve bunların hepsine tek tek bakabiliyordunuz. Artık yaşam bulgularında bunların bir tek ekranda görebiliyorsunuz ve ortalamasından size sağlık bulgularınız normal, bir yüksek, düşük gibi veriler sunmaya başladı. Bu da güzel ama yine bu özelliği kullanabilmek için geceleri kolunuza takmanız gerekiyor. Çünkü bu verileri gece analiz edebiliyor. E, doğrusu da o açıkçası, yani gündüz sürekli değişiyor. Bütün veriler anlık olarak değişiyor. Her gün gece uyuduğunda nasıl bir veri sağlıyorsun saate, bunları birbiriyle kıyaslayarak size sunabiliyor. Bence harika bir özellik. Dezavantajı işte Apple Watch'la gece uyumak zorunda olmak. Açıkçası Watch Ultra ile uyumak çok zor. Ben çok zor alıştım. Hatta alışamadım çünkü çok tombul baskı yapıyor. Arka sensör kısmı biraz böyle kavisli, o kavis canını acıtıyor falan kol yastığın altında kalınca. İnanılmaz zor bir süreç ama kullananlar varsa uykuda ya da bunları önemseyen varsa bu özellikleri bu şekilde kullanabileceksiniz. Kadınlar için döngü izlemeye yeni özellikler gelmiş. Gebelik bölümü gelmiş. Siz oraya bir gebelik eklediğiniz zaman, yine terledim, klimasızlık. Oha, videonun başı videonun başında ter yoktu, <laughs> ter gelmiş. Arkadaşlar klimam yok artık, ışıklar falan, burası inanılmaz sıcak oluyor. Ya şu ışık adamı yakıyor. Kusura bakmayın. Bu sağlık verileriyle beraber topladığı sağlık verilerini artık bir gebelik bölümü altında size sunabiliyor. Gebelik sürecinizin nasıl gittiğiyle ilgili bildirimler alabileceksiniz. Bu da güzel bir özellik. Ama bir eksi daha ekleyeceğim. Esas eksileri yeni Apple Watch'a saklıyorum. Kanalı takipte kalın. Yeni Apple Watch çıktığında alacağım arkadaşlar. Bütün eksileri o zaman söyleyeceğim. Mesela sağlıkla ilgili çok önemli bir eksik var bu saatte. Hala düzeltmiyorlar. Hani eklemiyorlar. Ee, Apple Watch'lar kalp hızınızı kendisi algoritması otomatik karar veriyor ölçüme. Yani sürekli ölçüm yok. Bazı insanlar sürekli ölçüm yanlış anlıyor. Yo, giriyorum ölçüyorum işte sürekli ölçüyor gibi. Öyle değil arkadaşlar. Kalp sensörü çalıştığı zaman burada ışığını görebilirsiniz. Sürekli ölçüm şu. Sizin kalbinizin vurduğu her anı kaydediyor. Yani işte Huawei'ler, Samsung'lar, benim kullandığım Çinli saatler bile bu özellik var. Açtığın zaman diyor ki biraz bataryandan yiyecek, haberin olsun. Okey diyorsun ve ölçmeye başlıyor. Bu çok önemli bir şey. Size başıma gelen hikayeyi anlatayım. Dubai'deyim arkadaşlar. Hava çok sıcak. Biraz yürüyüş yap. Mekana gittik. Oturduk. beş altı dakika geçti. Soğuk bir bira içtim. iki üç dakika sonra da kalbim çarpıntı yapıyor yani, hissediyorum. Ulan dedim ne oldu, bir ölçeyim bakayım dedim. Kalbime baktım yüz yirmi atıyor. Şunu merak ettim yani ne zaman yükseldi bu? Bira içince mi, sıcaktan geldim oturdum o zaman mı? Yani oturalı on dakika oldu. Saate baktım, en son ölçümü geriye dönük en son ölçümü on iki dakika önce yapmış ve kalbim doksan iki. doksan iki normal yani yürüyorken ölçmüş en son. Yani ben şunu görmek istiyorum. Ben yürüyorken doksan iki idi. Oturdum bira içtim. Aradan on iki dakika geçmiş. üç dakika önce de bira içmeye başladım. Bu yükseliş yani doksan ikiden yüz yirmiye son üç dakikada mı oldu? Ben bira içtiğimde mi bu çarpıntı başladı? Yoksa sıcaktan soğuğa geçtim oturdum diye mi çarpıntı başladı? Bunu çok merak ettim mesela. Bunu Apple Watch'ta göremiyorsunuz. Benim için en önemli konu bu. Sağlıkla ilgili. Apple Watch'ta sürekli kalp atış hızını ölçme diye bir şey yok. Genel olarak bu şekilde de idare ediyor, okey. Ama ben bu veriyi göremedim mesela. Görseydim orada iki dakika önce başlamış. Yani birayı içmeye başlamışım. Kalbim doksandan yüz yirmiye çıkmış. E ben başka zaman onu bir daha test edecektim kendim. İşte bira içecektim. Bakıyorum çıkıyor mu çıkmıyor mu. Sonra doktora gidecek. Çok önemli bir eksik. Bilginiz olsun. Ben o yüzden sağlıkla ilgili sırf bu nedenden dolayı nedense Apple Watch'u çok tavsiye edesim gelmiyor. Diğer saatlere yönlendiriyorum. Şimdi genel yeni gelen özelliklere bakalım. Ses tonunu değiştirebiliyorsunuz. Apple Watch'ların bildirim tonlarını, aramaları vesaire artık ses tonlarını değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Akıllı widget'lar geldi arkadaşlar. Widget ekranı var artık. Size en önde önemli konular olmak üzere size böyle hava durumunu, fitness verilerini, işte televizyon açıkta televizyon verilerini gösterebiliyor. Ve güzel bir özellik, çeviri özelliği geldi. Artık Apple Watch'tan da çeviri yapabiliyorsunuz. Buradan konuştuğunuzda konuşmayı direkt olarak seslendirme özelliği de var. Bu da güzel olmuş. Saatten çeviri yapmak güzel arkadaşlar.
우리 만날 수 있을까요?
Bir diğer yenilik de offline haritalar geldi. Telefondaki haritalar uygulamalarından bölgenin haritasını indirdiğinizde, saatle eşleştirdiğinizde Apple Watch'unuzda da internet olmasa bile buradan e, o bölgedeki ya indirdiğiniz kadarki bölümü offline olarak kullanabiliyorsunuz. Bence önemli bir özellik. Geç kalmışlar bence bunun içinde. Çünkü doğa sporları için önemli bir detay diye düşünüyorum. Size saat kadranı yapabilmeniz için akıllı fotoğraflar öneriyor. Aynı zamanda biraz daha kişiselleştirebiliyorsunuz bu fotoğraf saat kadranınızı. Çift dokunuş özelliğini de geliştiricilere açmışlar A P I'ini. Artık bunu farklı uygulamalarda da kullanabileceğiz. O da gelecek özellikler arasında. Bir de Always On Display ekranını birazcık kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu widgetları vesaire ekleyebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş arkadaşlar. Terin suyun içinde kaldım. Kanala abone olmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hangi bağın babanısan gülü sen, gülü sen. Aldın aklım ettin beni deli sen aman.